Herkese merhaba, ben Mürsel Ferhat Sağlam. İçerik kavramı ile ilgili A'dan Z'ye bilgi paylaşımında bulunduğumuz İçeriklerce Podcast serisinin onuncu bölümü başlıyor. Alanında bir ilk olan bu mini dizinin onuncu bölümünde hikayeleştirme hakkında konuşacağız. Ama başlamadan önce şu hatırlatmamızı yapalım. İçeriklerce'yi Spotify ve YouTube başta olmak üzere birçok dijital müzik ve video platformundan takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Ayrıca Facebook, LinkedIn, Twitter ve Instagram gibi mecralarda da İçeriklerce'yi takip edebilir. Sorularınızı, önerilerinizi ve görüşlerinizi anlık olarak sosyal medya aracılığıyla bizlere iletebilirsiniz. Şimdi bu hatırlatmanın akabinde yeniden konumuza dönecek olursak, başlarken söylediğim gibi bu bölümde hikayeleştirme ile ilgili konuşacağız ve hikayeleştirme nedir, hikayeleştirme nasıl yapılır odağında bilgi ve tecrübe paylaşımında bulunacağız. Bildiğiniz üzere kurumlar varlığını sürdürmek için bütünleşik pazarlama aksiyonlarını büyük oranda uygulamak zorundadırlar. Akabinde ise stratejik marka yönetimi süreci başlar. Bu süreçte başarılı olmanın yolu yeni kavramları, araçları, yöntemleri test etmekten geçiyor. Lakin tam manasıyla bir yeterlilik için hikayeleştirme zemini gerekiyor. Peki hikayeleştirme nedir? Hikayeleştirme teknikleri nelerdir? Hikayeleştirme nasıl yapılır? Gelin hep birlikte bunlara bir cevap arayalım. Ama bundan evvel markaların varlıklarını sürdürürken sürekli bir sınavdan geçmelerine sebep olan rekabet üzerine birkaç kelam edelim. Rekabet, ürünleri, hizmetleri, kavramları, insanları, teknolojiyi, iletişimi, üretimi, tüketimi, alışkanlıkları ve fikirleri dönüştüren çok önemli bir kaldıraçtır. Rekabette koşullar anlık ve hızlı biçimde değişebilir. Rekabete ayak uyduramayan kurumlar batar, rekabete eşlik edenlerse varlıklarını sürdürürler. Rekabet varsa ürünler, hizmetler, kavramlar, terimler, nesneler, özneler, fiiller çok çabuk popüler olabilir ve çok çabuk da gözden düşebilirler. Peki rekabetin olmadığı bir yer, bir olay, bir durum var mı? Şöyle bir düşünelim. Galiba yok. Eğer aklınıza gelirse mutlaka yorumlara yazın. Çünkü bence ikili ilişkilerden kurumsal ve kamusal aksiyonlara kadar hemen her anda, her yerde ve her durumda rekabet mutlaka var. iki binlerde başlayan dijitalleşme süreci ise bu gerçekliğe, yani rekabet varsa ürünler, hizmetler, kavramlar, terimler, nesneler, özneler, fiiller çok çabuk popüler olabilir veya çok çabuk gözden düşebilir olgusuna bir süreklilik kazandırdı. Öte yandan iki bin on dokuzda Çin'in Wuhan bölgesinde başlayıp tüm dünyaya yayılarak pandemi halini alan Covid on dokuzun kaldıraç etkisi oluşturmasıyla dijitalleşme öyle bir ivme kazandı ki belki de otuz yılda kat edilecek mesafeyi ortalama bir buçuk yılda tamamladık. Ayrıca uzaktan çalışma, hibrit çalışma, online etkinlik, çevrim içi toplantı veya eğitim gibi yeni alışkanlıklar edindik bu süreçte.
Diğer taraftan koronavirüs süreci insan psikolojisini ciddi manada alt üst eden, duygusal karmaşalara neden olan, negatif enerjinin sürekli olduğu çok ama çok tuhaf ve kötü bir süreçti. Lakin kişisel olarak ben iş disiplinimi, zaman yönetimimi, çalışma motivasyonumu ve rutinlerimi hiç aksatmadım. Dolayısıyla tüm dünya nasıl ki pandemi bahanesiyle dijitalleşmeyi bir yıl gibi kısa bir sürede tamamladıysa ben de normalde altı yedi yılı bulabilecek birçok işi, pek çok projeyi ve bir sürü ertelenmiş angaryayı bir yılda tamamladım. Detaylara girmeyeceğim çünkü burada konumuz ne kovid on dokuz ne de kovid on dokuzun dijitalleşmeye etkisi. Şu an aslında sadece hikayeleştirme yapıyoruz. Hatta bu yaptığıma hikayeleştirme bir nokta sıfırda diyebiliriz. Fark etmemiş olabilirsiniz ama aslında çok temel hikaye objeleriyle mini bir anlatım sergiledim. Bu arada her ne kadar amacım hikayeleştirme yapmaktı desem de bir yandan da lafı şuraya getirmeye çalışıyorum. Rekabet ve kriz söz konusuysa her şey çok çabuk değişiyor, dönüşüyor ve tükeniyor. Meseleye markalar dünyasından bakacak olursak bir marka dünyanın en iyi, en kaliteli, en sağlam, en garantili, en uygun fiyatlı, en avantajlarla dolu ve en kullanıcı deneyimi odaklı ürününü pazara sunmuş olsa bile şu iki faktörü devreye sokmadan ürününü yani malını veya hizmetini satamaz. Bunlar içerik ve hikayeleştirme. Bu arada her içerik hikayeleştirme unsuru taşımak zorunda değildir ancak her hikayeleştirmede içerik bir ögesiyle birlikte mutlaka olmak zorundadır. Dolayısıyla bu kapsamda asıl ve öncelikle odaklanmamız gereken konu içeriği hangi misyonla üreteceğimizi ve dağıtacağımızı belirlemektir. Dolayısıyla bu kapsamda asıl ve öncelikle odaklanmamız gereken konu içeriği hangi misyonla üreteceğimizi ve dağıtacağımızı belirlemektir. Eğer pazarlama, konumlama, reklam, P R veya iletişim kaygımız varsa içeriğe hikayeleştirme katmak zorundayız. Fakat tek amacımız satışsa teknik detaylara, yönlendirmeye ve edinimlere yani avantajlara vurgu yapmamız yeterli olacaktır. Gerçi stratejik tavsiyeler başlığı altında bunları zaten değineceğiz. Lakin hazır yeri gelmişken aktarayım dedim. Bu arada bakın ne diyeceğim, hızlı bir giriş yaptığımız için hikaye ve hikayeleştirme gibi kavramları tanımlamadan geçtik. Neyse, hızımızı almışken devam edelim. Hikaye nedir ya da hikayeleştirme nedir sorularının yanıtını da kitaba bırakalım. Bu arada hikaye ve hikayeleştirme kavramsal düzeyde ve tarihsel perspektif baz alınarak incelendiğinde sosyoloji, tarih, kültür, coğrafya ve edebiyat gibi ilim ve bilimlere başvurmak önemlidir. Diğer bir ifadeyle hikayenin kavramsal, anlamsal ve kültürel geçmişini anlamak için insanın tarihsel gelişimini bilmek zorundayız. Hatta insandan öncesi bile önemli çünkü dünyanın ve hatta evrenin oluşumu dahi bir hikaye barındırıyor. Tüm bunlarla birlikte hikaye veya hikayeleştirme olmasaydı teknoloji bugünkü seviyesine gelmez ve insanlık da bugünkü medeniyeti kuramazdı. Çünkü bilimsel çalışmalar bir noktadan sonra dururdu. Bu açıdan baktığımızda hikaye için tetikleyici ve sürdürülebilir bir yöne sahiptir diyebiliriz. Bu noktada Andrew Wright'ın We Are All Stories yani hepimiz hikayeyiz sözünü hatırlatmak isterim. Şöyle bir düşününce gerçekten de doğru. Bu arada konuyla ilgili net bir farkındalığa sahip olmak için Referral kendi tarafından hazırlanan Hikayeleştirme Nedir?
Hikayeleştirme ne değildir başlıklı karşılaştırmalı listeye bir göz atmanızı öneririm. Bu karşılaştırmalı listede yedi madde var ve bu yedi madde odağında hikayeleştirmenin ne olduğu ve ne olmadığı anlatılıyor aslında. Listeyi karşılaştırmalı olarak incelediğimizde, örneğin birinci maddeye baktığımızda hikayeleştirmenin bir içerikteki faydalı bilgiler olduğunu görüyoruz. Yani hikayeleştirme aslında öyle sanıldığı gibi yüzlerce veya binlerce sözcükten oluşan, alt başlıklarla zenginleştirilmiş, görsel optimizasyonu yapılmış, yani tüm S E O standartlarını taşıyan bir makale yazmakla ilgili değil veya sadece bundan ibaret değil dersek çok daha yerinde olur. Bu bakış açısıyla diğer maddeleri de karşılaştırmalı olarak incelediğimizde hikayeleştirmenin ne olduğunu ve daha da önemlisi ne olmadığını çok daha iyi anlayabiliyoruz. Buraya kadar konuştuklarımız gösteriyor ki hikayeleştirme önemli. Peki hikayeleştirme niye önemli? Amerikalı şair Muriel Rukeyser, kainat atomlardan değil hikayelerden meydana gelmiştir der. Bu bakış açısıyla markalar dünyasından meseleyi değerlendirecek olursak, markaların piyasada başarıyla var olmaları ve sürekliliklerini sağlamaları aslında biraz da hikayeleştirme unsurlarını nasıl kullandıklarıyla ilgili. Zira hikaye anlatıcılığı markalar için geleceği şekillendirme ve müşteri sadakatini sağlama gibi etkilere sebep olur. Diğer bir ifadeyle markalar hedef kitlelerinin kalbine aslında anlattıkları hikayeler sayesinde dokunurlar. Bazen bunun farkında olmazlar ama gerçek budur. Bir taraftan da aslında zaten bir kamusal ya da kurumsal işletme için temel misyon bu değil midir? Yani tüm bütünleşik pazarlama aksiyonları, tüm dijital markalaşma unsurları, tüm kurumsal iletişim çabaları, tüm P R aksiyonları ve tüm dijital pazarlama faaliyetleri tüketiciye dokunmak için değil mi? Evet, çünkü ister kar amacı güdüyor olsun, isterse kar amacı gütmüyor olsun hiç fark etmez. Her işletme, her kurum, her kuruluş ve her marka hedef kitlenin ya da tüketicinin kalbine dokunmakla mükelleftir. Aksi halde hedeflediği dönüşümü zaten elde edemez. Burada bir parantez açıp şunu söylemek istiyorum. Az önce hedeflediği dönüşümü elde edemez derken bu kelimeyi bilinçli olarak tercih ettim aslında. Yani satış yerine dönüşüm terimini kullanmayı istedim. Çünkü örneğin bir kamusal işletmede temel hedef satış olmayabilir. Hatta pazarlama veya reklam da olmayabilir. Bazen iletişim sağlıyor olmak bile bir dönüşümdür. Bu arada girişimcilik ekosisteminde de hikayeleştirme söz konusu olduğunda durum çok farklı değil. Ben bugüne dek birçok farklı sektörden çok sayıda girişime mentörlük yaptım. Hala da yapıyorum ve mentörlük yaparken elde ettiğim bilgiler ve deneyimler de bana hep bunu gösterdi. Yani hikayeleştirme önemli. Mesela hikaye oluşturmayı başarmış girişimler yoluna devam edebiliyor. Bunu başaramayanlar güçlü sermaye ve yatırım turlarına rağmen varlıklarını sürdüremiyorlar. O halde diyebiliriz ki girişimcilik serüveninin öncelikli adımı da bir hikayeye sahip olmaktır. Ben bunu söylediğimde bazı girişimciler ama benim bir hikayem yok diyor. Oysa girişimcilik başlı başına zaten bir hikayedir. O yüzden ki bazen mentörlük sürecinde işim sadece bu farkındalığı sağlamak ve var olan hikayeyi uygun formata dönüştürmek oluyor. Bu arada bütün bu bilgiler ışığında şunu da söyleyeyim. Kamusal ve kurumsal işletmeler ya da markalar için hikayeleştirmenin niye önemli olduğunu İçeriklerce kitabında maddeler halinde özetledim. Bunun akabinde ilgili kısmı okuduktan sonra hikayeleştirme tekniklerine dair değerlendirmelerimi de göreceksiniz. Meselenin bam teli de tam burası işte. Bu teknikleri bilmek, nitelikli bir içerik oluşturmak ve hikayeleştirme unsurlarını kavramak için bir hayli önemli.
Öte yandan hikayeleştirme zaten içeriksiz mümkün değildir. Aslında ben bunu başlarken de söylemiştim. Neyse, tekrar etmiş olduk. Evet, içerik olmadan hikaye olmaz. Zaten bu yüzden de hikayeleştirme için bazı içerik metodolojilerini ve tekniklerini uygulamak zorundayız. Sözün özü, bunları öğrenmeden ya da içselleştirmeden veya stratejinizin bir parçası yapmadan istediğiniz verimi alamazsınız. Podcast'ı bitirmeden önce söylemek istediğim bir şey daha var. Markalaşma sürecinde öncelikle iyi bir hikayeye sahip olmak yeterli olsa da aslında uzun vadede çok daha fazlasına ihtiyacımız oluyor. Bunları da sıralayıp akabinde podcast'te son noktayı koyalım. Bu bağlamda daha etkin bir hikayeleştirme için hikayenin organik olması, hikayeyi destekleyici yan unsurların olması, hikayenin dağıtımı, hikayenin referans alması ve hikayenin sürdürülebilirliği gereklidir diyerek onuncu bölümü de bu şekilde tamamlıyorum. Bu podcast'te hikayeleştirmeye dair her şeyi konuştuk. Daha doğrusu hikayeleştirmeye dair bir farkındalık kazandık aslında bu podcast'te. Hikaye nedir ya da hikayeleştirme nedir? Aslında kavramsal veya terimsel anlamda ya da algısal düzeyde zaten bunları herkes biliyor. Ama tabii ki ben yine de İçeriklerce kitabında bunları da açıkladım. Bazı tekniklerden bahsettim, bazı listeler hazırladım, bazı karşılaştırmalı listelerden de bahsetmiştik. Hepsini kitapta bulabilirsiniz. Branding Türkiye'nin desteklediği, hani kurumsallığın medya partneri olduğu, Ajans Paradise ve Branding Türkiye yayınlarının stratejik partner olduğu İçeriklerce Podcast serisini YouTube ve Spotify başta olmak üzere birçok dijital müzik ve video platformundan takip edebilir veya dinleyebilirsiniz. Eğer bu anlattıklarımızdan çok daha fazla kişinin faydalanmasını isterseniz de podcastlerimizi sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu arada bizleri Facebook, Twitter, Instagram ve LinkedIn gibi mecralarda takip edebilir. Sorularınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi ve taleplerinizi bizlere sosyal medyadan iletebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.